Legend Futbol'dan, analizden herkese merhabalar. Uzun zaman oldu sevgili Uğur Aktan'la yayın yapmıyoruz. Uğur'un çok yoğun işleri var çünkü. <laughs> Şimdi ondan bahsedeceğim yayının ilk başlarında. Uğur hoş geldin.
Hoş bulduk Koray, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi valla, işler güçler koşturuyoruz. Biraz milli ara nefes almamızı sağladı o anlamda. İyi oldu bizim için.
Evet Uğur, bahsedelim, bilmeyenler vardır. Hocamız hocalık da yapıyor. Oradan da bahset istersen, bilmeyenler vardır elbet.
Evet, Maltepespor'da yardımcı antrenörlük yapıyorum. Orada da biraz inişli çıkışlı bir grafiğimiz var. Sezona çok istediğimiz gibi başlayamamıştık açıkçası. Dün kazandık 1-0 kendi sahamızda.
Tebrik ediyoruz.
Güzel, keyifli bir maçtı. Çok adrenalini yüksekti. Tabii kazanmak çok güzel. Kazanınca hafta mutlu geçiyor. Güne mutlu, gülerek bir şekilde başlıyorsun. İnşallah bu şekilde devam ederiz orada da.
Bir maçına da gelelim böyle Yalçın abi, yani Atilla abi, Fikret, Onur abi hep beraber gelelim.
Bakalım. Aa, çok isterim. Çok güzel. Bundan galiba 3 sene evvel Yalçın abi, Ali abi.
Yani Ali abi de gelsin, doğru. Ali abinin de kulakları çınlasın.
Yalçın abiyle Ali abi benim bir maçıma geldiler.
Ali abi çok sallıyor sana ama.
Abi şöyle bir şey var. Yalçın abi geldi.
<laughs> Evet.
Ali abi geldi. Galiba Deniz abi de gelmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Doğrudur. Abi bilmiyorum.
Tam emin değilim. Ya Yalçın abiyle Ali abinin kesin geldiğini biliyorum.
Evet. Bu Beylerbeyi stadında mı? Heh.
Beylerbeyi Stadı'ndaki maç. Abi takım, o zaman çalıştırdığım takım, genç takım Türkiye Şampiyonası'nda oynuyoruz.
Evet.
Herkese vura vura gidiyoruz böyle. Gelene 3 atıyoruz, gidene 4 atıyoruz falan. Abi bunlar geldi maçı tribüne. Yenemedik. <laughs> Rakip bir kere kaleye geldi. Top direkten döndü. Tamamladılar. 2 şutla maçı tamamladılar. Maç 1-1 bitti. Oradan işte 1-0 geriye düştük. 1-1 oldu maç. Kornerden bir tane gol attık. Gol atan çocuk gitti. Yardımcı antrenöre koştu, tamam mı?
Evet, onu söyle yani.
Ben de oradan takıma direktifler falan veriyorum böyle bir şekilde.
<laughs> Evet.
Ali abi tutturdu maçtan sonra diyor ki senin topçularla aran kötü. Sana koşmadı oyuncu.
Evet, evet. Söyle.
Şöyle oldu böyle oldu. Tam gazeteci refleksi. Hemen yazdı senaryoyu. Dedi böyle bir şey yok yani. Takımdaki herkes beni çok seviyor. Hiç böyle bir şey yaşanmadı yani. Orada kafanda senaryoyu yazmışsın oradan. O mevzu geldi şu anda aklıma.
O zaman Ali abi de gelsin. Ali abi de izler şimdi yayını.
Abi Ali abinin ayağı hiç uğurlu gelmiyor bana da <laughs> buyursun gelsin yine yani.
<laughs> Evet. Yani Maltepe tarafına yolu düşenler Maltepe Spor'un maçlarını takip etsinler diyeyim. Ayrıca Uğur biliyorsunuz ST Spor'da da yorumlarda bulunuyor. Dün de çok güzel bir yayın yaptılar sevgili Anıl'la. İkisi de zaten çok sevdiğim iki arkadaşım.
Anıl'la evet.
Evet. Şu bahisle başlayalım, sonra Fenerbahçe Tedesco'yu sana sormam lazım. Çünkü Tedesco'yu belki de ilk başta tek savunan yorumcu Uğur'du.
Evet. Yani Tedesco'yu savunan herhalde 5 kişi falandık galiba.
Evet. Yani ben de eleştiriyorum, yalan değil.
Bir dönem 3-5 kişi falandık Tedesco'yu savunan.
Ama bence 3-5 kişi de yoktu ama ona geleceğiz. Bu bahis tarafını ne düşünüyorsun? Soruşturma nereye evriliyor sence? Ne olacak, ne bitecek Uğur?
Ya bahis Türk futbolunun bir gerçeği. Yani NBA'de de bu sezon belli bazı oyuncular üzerine yoğunlaşmış bir operasyon oldu.
Evet, aynen.
NBA dünya sporunun zirve organizasyonlarından bir tanesi. İşte Formula var, Şampiyonlar Ligi var, NBA var. Hani ilk üç herhalde bunları yazarız diye düşünüyorum.
Tabii canım, ilk üçte.
Belki işte NFL olabilir Amerika'da. Oranın çok hayran kitlesi var.
NBA, NFL yarışıyor.
Evet.
Amerika için ama dünya global için değil.
Evet. Hani bu anlamda hani bu kadar üst düzey organizasyonlarda bile tek tük de olsa böyle şeyler yaşanıyorsa bunun Türk futbolunda özellikle alt liglere yansımamasını beklemek çok büyük bir hayalcilik olurdu. Keza işte Sandro Tonali dünyaca ünlü oyuncu. Geçen sezon ceza aldı bahisten biliyorsun.
8 ay, evet. 8 ay ceza aldı.
Aynen öyle. Başka birçok İtalya'daki oyuncunun ismi geçmişti bu bahis operasyonunda. Lucas Paqueta hem Brezilya milli takımının oyuncusu hem Premier Lig'de önemli oyuncu.
Kendi maçını oynamış hatta.
Kendi maçına oynadığına dair iddialar çıktı.
<laughs> Yani. Tabii.
Premier Lig yıldızlarının bile adı geçiyorken böyle haberlerde Türkiye'de alt liglerde olması da ben son derece olağan karşılıyorum. Bence biz sadece buzdağının görünen bir yüzünü gördük. Bir de hani tabii gözükmeyen de çok büyük bir yönü olduğunu düşünüyorum ben bunun.
Tabii bunun bir de illegal bahisi var Uğur.
Bir de sadece futbolcularla sınırlı olduğunu düşünmek de bence yanlış. Hani bunun masörü var, malzemecisi var, onların yakınları var, akrabaları var, komşuları var, yöneticiler var.
Yöneticiler var.
Yöneticilerin çocukları var, o çocukların okul arkadaşları var. Dolayısıyla aynen öyle çok çok büyük bir kitle olduğunu düşünüyorum ben bu işin içinde.
Say say bitmez.
Bu açıdan bakıldığında hani dibine kadar, yani dipsiz bir kuyu bence bu. Hani nereye kadar gidersen git sonuçta devamı olacak yani.
Ki dün de savcılık, Cumhuriyet Başsavcılığı tekrar açıklama yaptı. Genişleyebileceğini söyledi. O yüzden ben bu hafta gene herhalde belki de bu sefer değil mi yöneticiler tarafı, hocalar tarafı gibi görünüyor.
Ya işte genişler mutlaka, evet, olabilir. Doğru. Mutlaka genişler ama işte nereye kadar gidecek bunu biraz beklemek lazım, görmek lazım. Bir de şu da bence önemli. İşte atıyorum Süper Lig'de yıldız statüsünde bir futbolcu diyelim. Atıyorum 10 milyon euro yıllık ücreti var. 10 milyon euro para alıyor yıllık. Orada mesela kulübün malzemecisi belki ayda alıyor 150 bin lira.
Tabii.
Orada kulübün masörü belki ayda alıyor 200 bin lira.
Ki öyle zaten yani.
Şimdi öyle yani. Şimdi baktığı zaman şimdi karşındaki adam, masaj yaptığın adam yılda 10 milyon euro alıyor.
En fazlası.
Euro da kaç oldu bilmiyorum herhalde.
Senin günde kazandığını ayda kazanıyorsun. Onun günde kazandığını. Yani.
Doğru. Belki yılda kazanıyorsun hatta.
Öyle öyle. Yani.
Yılda bile kazanıyor olabilirsin.
Tabii tabii öyle yani.
Yani böyle bir gelir adaletsizliğinin olduğu bir ortamda ne yapacak bu masör?
En iyi ihtimal.
Bir şekilde kolay parayı bulmak için kendisi oynayacak.
Yani.
Çevresindekileri oynatacak. Bir şekilde yoldan çıkacak ister istemez. Bu bir gerçek. Maalesef üzücü bir gerçek ama bizim gerçekliğimizde bu kabul etmek lazım. Bundan önceki yıllarda da bilinen bir şeydi. Şu anda da bilinen bir şey. Yani inşallah bundan sonra biter diyemiyorum. Biteceğini düşünmüyorum çünkü ama en azından azalmasına vesile olur bu operasyon.
Evet. Bence illegal tarafı daha da sıkıntılı.
Evet.
Hepsini bulabilecek misin? Değil mi? Yani bir illa kendi üstünden de dediğin gibi oynamayıp.
Zor.
Çok zor bir iş. Bence daha uzun süre bunu konuşacağız. Alt liglerle alakalı çok sıkıntı var.
Dediğin yayın öncesi de konuştuk ya, yani belki de bu seneyi beyaz sezon bile ilan edebilirler. Bakalım ne olacak? Ben de çok merakla bekliyorum. Ama sonuna kadar gidilmeli. Hangi takımdan olursa olsun. Ama böyle yanlış da yapılmamalı. Zorbay Küçük işte oynadı denildi, sonra tedbir kalktı. Hakeza Ersin ve Necip'le de alakalı. Çünkü insanların da isimleri karalanıyor. İnşallah bunlar olmaz diyelim. Biz Fenerbahçe'mize geçelim.
Peki.
<laughs> Uğur, Tedesco ile başlayayım. Çünkü arkadaşlar Uğur Tedesco geldiğinde burada hem benle hem sevgili Yalçın abiyle yayın yaptığında çok korudu, destek çıktı. O zamanlar benimle yayında dedim Uğur neden bu kadar koruyorsun Tedesco'yu? Açık söylüyorum. Şu an ben de eleştirmiyorum çünkü doğru işler yapıyor ama sen neyine inanarak böyle <laughs> sahip çıktın hocaya Uğur?
Abi bir şeyine inanmama hiç gerek yok.
Merak ettiğim için soruyorum.
Her şeyden önce futbolun belli başlı <laughs> gerçekleri var. Yani bu iş bir bilgisayar oyunu değil.
Evet.
Ben geldim hemen bir şeyleri değiştireyim. Hemen geceden takım gündüze geçsin. Bu böyle olmuyor. Bunlar birazcık süreç işleri. Adam geldi Türkiye'ye daha hani zaten arka arkaya maçlar oynamaya başladı. Hani 10 günde 3 maça çıktı.
Tabii.
Doğru düzgün antrenman yapamıyorsun.
Ki o ara seçim oldu.
Evet, her maçtan sonra bir yenilenme antrenmanı yapman gerekiyor. Hani hangi antrenmanda taktik çalışacaksın, hangi antrenmanda oyunculara fiziksel yükleme yapacaksın, hangi antrenmanda kendi istediklerini oyunculara aktaracaksın. Mümkün değil yani bu kadar yoğun bir maç trafiğinde. Sezon ortası olsa, sezon başında kampla beraber gelseydi Mourinho, Tedesco belki aldığı skorlar, oynattığı oyun eleştirilebilirdi. Tamam, kabul ediyorum ama daha dün bir bugün iki adam takıma bir şey yansıtacak zamanı bulamamış ve eleştiriler çok fazla arttı o dönemde. Hani ben de baktım takvime, dedim bu adam hani daha takımda doğru düzgün idman yapamamış. Hani neye göre eleştireceğiz biz bu adamı? Bir beklemek lazım.
Ki idmanda sıkıntı olduğu daha kezaydı.
Öyle yani dolayısıyla benim sadece orada söylediğim şuydu.
Takım çalışmaması.
Tamam, Tedesco'yu beğenmeyebilirsiniz. Tedesco'yu yetersiz görebilirsiniz. Belki gerçekten de yetersizdir. Ama bunu bu kadar kısa süre içerisinde, bu kadar az idman yapılan bir periyotta böyle bir yargıya varmak yanlış. Bekleyelim, görelim. Yani iyiye gitmezse zaten gerekli aksiyonlar alınır ama şu anda iyiye gitmeyeceğine dair bir bilgimiz, bulgumuz da yok. Sonuçta bu adam da kendini ispatlamış bir adam. Kimseye 38 yaşında Belçika milli takımına emanet etmezler yani. O yüzden zaman verilmesi gerektiğini düşünüyordum. Ve zaten Fenerbahçe'nin kaliteli bir kadrosu var. Birazcık bir iki tane hoca dokunuşuyla da her geçen gün takım ileriye gitti. Biraz Fenerbahçe'nin iletişim problemi de vardı bence. Mourinho'nun sürekli negatif yayması, Ali Koç'un sürekli negatif yayması biraz camianın üstünde kara bulut gibi çökmüştü bu durum.
Kesinlikle evet.
Tedesco bu anlamda da sürekli pozitif mesajlar veriyor. Başka takımlarla ilgilenmiyor. Sadece Fenerbahçe'ye odaklandığını söylüyor. Bütün bunlar camianın havasını...
Oyuncularını hiç eleştirmiyor. Değil mi Uğur?
Evet, doğru.
O da çok değerli bence.
Doğru. Mourinho çok sık eleştiriyordu mesela oyuncularını her maçtan sonra hemen hemen.
Yani.
Bu anlamda iyi bir bütünlük yaratıldığını düşünüyorum ben. Şu anda işler birazcık derbi galibiyetine bakıyor gibi gözüküyor.
Değil mi?
Eğer ki derbi galibiyeti gelirse bence rüzgar tamamen Fenerbahçe'nin arkasından esmeye başlayacak. Bu sefer Tedesco da çok daha dokunulmaz bir konuma gelecek. Yani bu derbi maçını ben çok kritik görüyorum Fenerbahçe adına. 2'de 2 yaparsa Fenerbahçe, çünkü Fenerbahçe İsmail Kartal döneminde sezon ortasından bu yana şu ana kadar hiç lider olmadı. Mourinho'nun daha bir hafta liderlik koltuğuna oturduğunu görmedik.
Değil mi?
Bu kadar şampiyonluklara alışkın bir camia yaklaşık 2 yıldır lider olamıyor ve liderliği bir Galatasaray maçıyla alırsa bu çok büyük bir özgüven katar Fenerbahçe.
Çok değerli bence.
Aynen öyle. Çok büyük bir özgüven katar sezonun geri kalan bölümünde ve bence Galatasaray'da da bir sarsılmaya neden olacak. Çünkü Galatasaray maçları çıkarken 8 puan önde çıkıyor, 9 puan önde çıkıyor. Bu çok büyük bir özgüven. Zaten diyor, kaybetsek de diyor biz zaten hani fark 9'dan inecek 7'ye diyor yani.
Evet, ilk defa sıkıntılı gelecekler.
Çok önemli değil diyor.
Hı hı.
Fenerbahçe maçı çıkıyor. 9 puan gerideyiz. Burada yenemezsek 11 puan olacak fark. 12 puan olacak. Sezon bitecek. Daha önümüzde var 25 hafta. Bu sezon bitmez. Mutlaka kazanmamız gerekiyor diyerek stres de çıkıyor. Gerginlik de çıkıyor ve bu sahaya olumsuz yansıyor.
İlk defa daha rahat olan taraf biziz bence.
Aynen öyle.
Ha, tabii bir Rize maçını da unutuyoruz gerçi.
Yani eğer 2'de 2 yaparsa Fenerbahçe bence burada ibre tamamen Fenerbahçe'ye dönecek. Bir de şunu da ben geçen fark ettim. Ligde ilk 6'da Galatasaray dışında 5 tane takım var. Galatasaray 5 tane deplasmanda oynayacak mesela. Daha oynamamış deplasman maçını. Burada da bence Fenerbahçe'nin bir fikstür avantajı var.
Evet.
Ben bu iki maçı çok kritik görüyorum. Fenerbahçe önce Rize'yi sonra Galatasaray'ı yenerse bence ligde ipleri eline alacak çok uzun bir süre sonra.
Kesinlikle katılıyorum. Peki hoca mesela iletişim dışında da bence saha içinde de bir şeyleri değiştirdi Uğur. Öyle değil mi?
Doğru.
Yani bence saha içinde de daha kendine özgüvenli ve daha iyi bir Fenerbahçe seyrediyoruz. Özellikle son bir aydır diyelim.
Doğru.
Hocanın ilk gelişinden sonraki ay. Yani Ekim ayı ve Kasım başı diyelim.
Topa daha fazla sahip olan bir Fenerbahçe var. Rakip kaleye daha fazla giden bir Fenerbahçe var. Şu an isabetli şut sayısında Fenerbahçe ortalamada dünyada 9.
Top kapmada çok iyiyiz.
sırada. Aynen öyle. Savunmayı daha önde kurmaya başladı. Mourinho zamanında bir gol atıp geride bekleyen bir Fenerbahçe vardı. Şu anda mümkün olduğunca önde pres yapmaya çalışan, topu rakip kaleye yakın bir noktada kazanmaya çalışan bir Fenerbahçe var. Zaman zaman İsmail ve Edson Alvarez'i birlikte kullanıyor. Zaman zaman Asensio, İsmail 2-8 gibi oynuyor.
Fred de son da ritme girdi.
Fred de şu anda iyi gidiyor. Yani her oyuncu aslında 3-5 de olsa dokundu hoca. Talisca'ya dokundu mesela. Daha kaleden uzaklaştırdı. Daha merkez orta saha pozisyonuna çekti Talisca'yı. Orada Talisca'dan ciddi bir verim almaya başladı. Asensio son 4 maçtır gol atıyor. Çok iyi bir çıkış yakaladı.
Levent'ten bile benim aldı hoca şu ana kadar yani.
Evet, Levent'ten de ciddi katkı alıyor. Levent'in top kullanımı biraz daha oyun zekası Archie Brown'a göre daha yüksek. Bunun getirdiği avantajlar var Fenerbahçe'ye. Ama ben yine de bir devre arasında transfer yapılacaksa eğer bir işte sol stoper alıp Oosterwolde'yi sol bekte denemekten yanayım. Belki daha iyi bir hamle olabilir Fenerbahçe açısından. Çünkü bir top kullanımı böyle Milan Skriniar seviyesinde iyi bir sol stoperin fark yaratabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'de. Solak değildi ama Diego Carlos mesela bence çok kolay gönderildi. Şu anda Como'da çok iyi bir dönemden geçiyor.
Mesela BK Skriniar yapıp Oosterwolde'yi sola çeksek Uğur.
Yani belki tamam o da olabilir. Çağlar da olabilir mesela bence o anlamda ama
BK Skriniar mesela biraz korkutucu aslında ikili.
öyle ama Beckham'ın da durumunu bilmiyoruz mesela. Hani kullanabileceği maçlar vardı hocanın.
Son
Hiçbirinde tercih etmedi. Muhtemelen
gel yavaş yavaş hani herhalde sokmak istiyorlar. Biliyorsun çok ağır bir sakatlık geçirdi.
evet ama uzun zamandır da kadroda mesela ve oyuna girebileceği maçlar da oldu.
Evet, kadroda çalışıyor artık hani.
Tercih etmedi hoca. Ama hani %100 bildiğimiz performansına kavuşursa Becao tabii ki çok önemli oyuncu ama bakalım kavuşabilecek mi? Çok ciddi bir iki tane sakatlıktan çıktı.
İki tane ya, evet.
Bir de değil.
İki tane çok önemli sakatlıktan çıktı. Yoksa hani oynadığı dönemde Rodrigo Becao, İsmail Kartal'ın takımının ligin zirvesinde olmasında çok büyük rol oynuyordu.
Ben çok beğeniyordum. Nazar değdirdik adama yani.
Evet, maalesef çok üzücü.
Peki oradan geçecek olursak transferle alakalı Uğur. Sol stoper dedin. Şimdi birkaç isim de soracağım sana ama sen teknik adamsın. Tedesco'nun ya da yardımcısın. Sol stoper dışında nerelere ekleme yaparsın?
Sol stoper dışında yani şu anda Edson Alvarez 6 numarayı kapatıyor gibi gözüküyor. Oraya bir transfer olmayacaktır illaki. Hani iyi bir 8 numara olsa fena olmaz bence Fenerbahçe açısından.
8.
Onun dışında zaten çok büyük bir eksiği yok Fenerbahçe'nin. Fred de iyi bir 8 numara. Ama belki hani özellikle sağ ayaklı bir 8 numara. İsmail'i de birazcık daha rahatlatacak, nefes aldıracak bir 8 numara iyi olabilir Fenerbahçe açısından.
Hücum hattı. Yani bir forvet düşünmüyor musun hiç? Yani bir forvet gerekli mi sence?
Bence değil. Fenerbahçe'nin santrforlarından biri geçen sezon penaltısız 30 tane gol attı. Bu sezonda şu anda niye kızabilirler abi, sorun değil yani.
Buna çok kızacaklar şimdi Uğur. Kızıyorlar.
Fenerbahçe'nin
Ama bu sezonki performanstan gerçekten memnun musun En-Nesyri'nin?
Osimhen'den çok gol attı. Herkes tapıyor Osimhen'e.
Bana bak manşet veriyorsun sonra <laughs> onu atacağım.
Herkes tapıyor.
<laughs>
Abi bugün Talisca'nın da Osimhen'den çok golü var. Herkes tapıyor ama Osimhen'e.
Evet.
Birazcık bence biz bir algı ülkesiyiz bu anlamda. Yani bakıyorsun Fenerbahçe kadrosunda Marco Asensio'nun Osimhen'den çok golü var. Yanlış bilmiyorsam. Osimhen'in 3 tane golü var şu anda ligde.
Ama Avrupa'da 6 mı var ha?
Asensio'nun 4 tane golü var. Ya bana ne Avrupa'dan? Biz Avrupa'da mı oynuyoruz? Avrupa'da yarışmıyoruz ki. Yani attığı gol... Neyse çok girmek istemem şimdi o konulara da.
Yo ya ama şimdi gerçekçi olalım. Sen hocasın Osimhen'i mi istersin En Nesyri'yi mi? Ya ben net bir şekilde Osimhen'i isterim.
Yani hangisini bak tamam hangisini istediğimin çok fazla bir önemi yok.
Açık ve net söyleyeyim.
Ortada matematiksel bir gerçek var. Biri diğerinden daha fazla gol atmış. Biri geçen sene de diğerinden daha fazla gol atmış. Penaltısız.
Ama saha içinde diğer yaptıkları Uğur. Sen teknik adam olarak da hani bazen der ya hocalarda. Ya gol atmıyor ama. He, bu arada şunu da söyleyeyim. Ben katılamadım bugün. Benim ufaklık Milan'la işim vardı. Hocaya bu soru sorulmuş Uğur. Tedesco yani En-Nesyri'den memnun musun? Benim bütün istediklerimi yapıyor demiş. Bir kere demiş rakip takım savunmasını çok yoruyor demiş.
Yani tam Tamam şey dedin ya şimdi hani işte her şey gol mü, oyuna katkı da var, şu da var.
Hı hı. Evet.
Tamam şöyle düşünelim o zaman. Yusuf En Nesyri müthiş takıma katkı yapıyor ama gol atamıyor. Kabul mü mesela?
Bence değil. Ben kabul etmem.
Değil değil.
Bir taraftar olarak söylüyorum bunu.
Kimse kabul etmez. Vincent Janssen kendini sahada parçalıyordu mesela.
Evet.
Müthiş mücadele ediyordu ama gol atamıyordu mesela. Kim dedi Vincent Janssen bu takımda kalsın, bonservisini alalım diye? Kimse demez.
Evet doğru.
İslam Slimani elinden geleni yapıyordu. Oynuyordu, mücadele, gol atamıyordu adam.
Gol atamadım lan.
E tamam yapacak bir şey yok. Atıyor işte bu adam. Geçen sene penaltısı 30 tane gol atmış. Kolay bir iş değil penaltısı 30 tane gol atmak. Hem de bir Mourinho takımında yani.
Hı hı.
Ve hani alternatifin de geçen sene daha bundan 6-7 ay evvel, yani 8-9 ay evvel 75 milyona transfer yapmış bir oyuncu.
Peki.
Ve bu oyuncu daha doğru düzgün sahaya çıkmadı.
Onu soracaktım.
Hani yarın öbür gün belki John Duran da gelecek. Orada denklemi değiştirecek. O yüzden ben Fenerbahçe'nin bir golcü problemi olduğunu çok düşünmüyorum. Bak bir de kimi alabilirsin ki bu dönemde yani şu anda?
Şimdi geleceğim. İki isim var. Onu geleceğim. Az sonra geleceğiz. İzleyenlerimiz de zaten duymuştur ama demin Duran dediğin için Duran'ı da soracağım. Sen tekli forvette Duran'la mı oynarsın, En Nesyri mi?
Ya ikisi de kaliteli oyuncu bence. Ya ikisinin durumuna göre bakarım, değerlendiririm. Hani John Duran'ın da hani farklı oyuncular bir de birbirlerine göre.
İki forvet oynayabilir mi bu takım?
Oynayamaz.
Çünkü bugün öyle bir haber gördüm. Pek de inanasım gelmedi. İkili forvet de düşün yani Duran'ı.
Yok. Olmaz. Oynayamaz.
Bence çok yanlış olur. Şu an iyi giden bir dişli var.
Ha, belki yani. Ha, belki maçların son 15-20 dakikasında olabilir.
Hiç gerek yok yani.
Bir de bazen mesela Mourinho En Nesyri'yi sağ kenarda da oynatıyordu. Yani belki son 15-20 dakikada böyle bir denklem falan olabilir.
Evet.
Ama onun dışında çok bir arada oynayabileceklerini düşünmüyorum.
Bence de yorumlara da bekliyorum. Bence bu takım ikili oynarsa gene sıkıntı yaşarız ki Mourinho zamanı hatırlıyorsun ilk yarıları mahvediyorduk maçları, çöpe atıyorduk, zor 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 kazanıyorduk. Öyle bir ara bir denedi ya ikili forvet En Nesyri'yi.
Ya orada işte üçlü oynayan bir savunma vardı.
Evet.
Fenerbahçe son takımı da taraftar da çok üçlü savunmadan yana değil. O yüzden çok da mümkün olduğunu düşünmüyorum yani. Bir de hani öyle yaptığın zaman yani üçlü oynadığını düşünelim bu takımın.
Evet.
Çok fazla taca çıkan oyuncusu var. Hadi Asensio'yu da 10 numara oynattın diyelim.
Çok. Evet.
Nene'yi ne yapacaksın? Kerem Aktürkoğlu'nu ne yapacaksın?
Talisca'yı ne yapacaksın?
Talisca'yı ne yapacaksın? Yani dolayısıyla çok da ideal gelmiyor bana yani.
Nene dedim bak onda şimdi aklım. Nene için ne düşünüyorsun?
Ya genç potansiyelli bir oyuncu. Ceza sahasında çok fazla atak yapıyor. Ama hoca da bahsetmiş zaten. Çok birebir oyuncusu değil yani. Çalım atıp rakip eksiltebilen işte Saint-Maximin gibi bir oyuncu değil o anlamda.
Yapamıyor evet onu.
İyi yaptığı şeyler var. Her geçen günde takıma daha iyi adapte oluyor. Ben olumlu buluyorum Nene'nin çabasını.
Evet. Ya hoca memnun.
İnşallah zamanla daha iyi gider.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz <laughs> beğenmesek de hoca memnun. Uğur şimdi iki tane forvetle alakalı. Şimdi Lewandowski ve Sörloth'u ayırıyorum. O çok konuşuluyor. Onunla ilgili bir düşüncem elbet var.
Ben ikisini de isterim Fenerbahçe'ye.
Herkes ister. Ya ben Lewandowski'nin yaşı 40 da olsa isterdim açıkçası. Şu an 2 sene daha oynar yani.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani yaşla ilgili ya yaşa şöyle bakarsın futbolcuyu alırken. Hani ben bunu 1-2 sene sonra satıp para kazanabilir miyim? Hani yaşın tek bakış açısı bence bu olmalı.
O.
Hani şu anda Fenerbahçe Lewandowski zaten satıp para kazanmak için almıyor ki. Fenerbahçe Lewandowski'yi alırsa gelsin goller atsın bizi şampiyon yapsın diye alır ve şu anda evet ve şu anda Lewandowski'nin yaşı gol atmasına engel mi?
Dzeko'yu da öyle aldık. Bak hala Bosna'yı playoff'a götürdü adam yani.
Değil. İşte Barcelona'da atıyor yani.
Hı.
Geçen sene de attı, bu sene de attı.
Hat-trick falan yapıyor adam yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla ben isabetli bir transfer olacağını düşünmüyorum. Düşünüyorum. Yaşa da çok takılmaya hiçbir şekilde gerek yok yani. Sürekli takımınızı böyle 21-22 yaşında çocuklardan kuramazsınız.
Evet çok takılıyoruz. Öyle bir şey oluyor.
Bir anlamı yok yani.
Dünya bak hala Ronaldo 41 yaşında işte kırmızı gördü ama Dünya Kupası'na gidebilirse dediğin gibi işte Lewandowski hakeza öyle. Dzeko hakeza belki Dünya Kupası'na gidecek. Bunlara çok takılıyoruz biz.
Doğru.
Ya biz şampiyonla oynayan takımlarda buna takılma abi. Oynat, şampiyon yap tamam ondan daha iyisini alırsın bir sene sonra. Ama çok takılıyoruz.
Ya,
Yok 40, 39.
ya benim Fenerbahçe'de gördüğüm en komple forvetlerden biri Pierre Van Hooijdonk'tu.
O eskiden de. Evet.
Geldiğinde herhalde 35 yaşında falandı Van Hooijdonk.
34 ya da 35'ti.
Geldi 2 sene şampiyon yaptı.
Tek başına yaptı ya.
2 sene şampiyon yaptı, ayrıldı gitti ondan sonra mesela.
Ligin ikinci yarısı Nobre ile ikisi hatırla.
Evet. Evet.
Tek başına yaptılar yani.
Kenneth Anderson keza yine öyle. Geldiğinde çok yaşlıydı Fenerbahçe'ye.
Evet, ona hep söylüyorlar. Ya bizim yaşımız yetiyor da bazen bizim online canlı yayınlarda da Kenneth Anderson gibi forvet lazım. Evet. Ama Sörloth biraz benziyor aslında mesela. Sörloth'a gelecek olursan.
Sörloth çok komple bir oyuncu.
Evet.
Hem havadan etkili hem yerden etkili.
Ama çok zor görüyorum Uğur. Kullanıyor az da çok da olsa hoca yani Simone.
Evet. Yani ben de çok mümkün görmüyorum bu transferi şu anda yani.
Evet. Şimdi diğer iki tane isme geleceğim.
Dün bilmiyorum izledin mi Macaristan-İrlanda maçı? Efsane bir maç oldu. Orada maçın yıldızı Troy Parrott.
İzlemedim.
Geçen sene AZ Alkmaar'da hem Fenerbahçe hem Galatasaray'a karşı oynadı görmüş. Yani tanıyorsun zaten.
Biliyorum biliyorum.
Bu sene de iyi gidiyor. 7 maç 6 gol attı ligde. Onunla alakalı çok fazla spekülasyon var. Ne düşünüyorsun? Sonra da bir de İspanyol Boğazı soracağım sana.
Daha önce Tottenham'da Mourinho ile çalışmıştı hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ya iyi bir oyuncu ama Fenerbahçe'nin elindeki mevcut santrforlardan daha iyi mi? Bundan çok emin değilim. Yani oynadığı takım, oynadığı milli takım baktığında çok üst düzey değil ikisi de. Dolayısıyla
Tabii yani Hollanda'nın 3. ya da 4. takımı diyelim AZ Alkmaar için.
yani
Feyenoord'dan iyi midir tartışılır AZ Alkmaar.
şimdi yani bir En Nesyri alacak bütçesi var mı mesela Alkmaar'ın? Yok. Veya John Duran alacak bütçesi var mı? Yok.
Yok, alamaz.
Dolayısıyla hani biraz ortalama bir takımın iyi bir oyuncusu. Hani gelirse çok büyük fark yaratacağını ben düşünmüyorum. Yani muhtemelen hani azımsanmayacak bir bonservis bedeli de vardır.
20-25'ten aşağı vermezler. Devre arası hele.
Şimdi şuraya geleceğim. Şimdi sen Hollanda'da Alkmaar'ın santrforuna 20-25 gözden çıkartacağını gözünün önünde bu ligde kendini ispatlamış Romulo vardı. Madem öyle Romulo'yu alsaydın mesela. Çünkü gencecik genç çocuk gelirdi, ligi de biliyor.
Romulo da alışmaya başladı farkındayız. Evet.
Fiziksel olarak da çok iyi durumda. Yani bu tarz bir oyuncuya gidecekse Fenerbahçe bence Romulo'yu kaçırmamalı ki mutlaka bence Romulo'yu almalıydı Fenerbahçe. Hani bir yıl John Duran o maliyetlere çıkacağına Romulo ile 5 yıllık sözleşme imzalardın yani.
Evet, bunu hep söyledi Uğur. Evet. Belki de sen satardın daha da iyi para.
Aynen öyle. Şimdi John Duran seneye muhtemelen Fenerbahçe'de olmayacak ve yani atacağı gol sayısı ben sana söyleyeyim sezon sonuna kadar hadi 13 atsın 14 atsın mesela.
Olmayacak. O da en fazlası şu an için görüntüde yani.
Yani aynen öyle. Romulo çok daha isabetli bir transfer olurdu. Ben orada biraz Fenerbahçe'nin geçen seneki Osimhen transferinden etkilendiğini düşünüyorum. Hani işte Osimhen'i almadık başımıza bela oldu. İşte şimdi John Duran'ı kaçırmayalım şeklinde bir baskı bence.
Evet, ondan. Bir de seçim de vardı.
Evet.
Ali Bey öyle bir şey yaptı. Biliyorsun bir de Kerem Aktürkoğlu'nu Hakan Bey yapmıştı. Şimdi de şöyle bir iddia var.
Evet.
Bu bir iddia ama ciddi bir iddia. Oyarzabal. Herkesin tanıdığı İspanya'dan ki milli takımımıza karşı da oynar mı bilmiyorum. Hani ne yapacaklar bilmiyorum.
Gol attı galiba son Gürcistan maçında da.
Evet. Sociedad'ın golcüsü. Onda aynı Hakan Bey gibi Ertan Bey'in Fenerbahçe'ye hediye etme isteği olduğu iddia ediliyor. Ertan Torunoğulları da biliyorsun.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin yeni futbol şubesi. Onu da çok iyi tanıyorsundur Uğur. 12 maç 5 golü var Sociedad'da. İyi bir golcü o da.
Yani kaliteli oyuncu ama yani çok mümkün görmüyorum bu transferi ben açıkçası. Hani nasıl gündeme geldi onu da tam anlayamadım.
Evet.
Zor bir transfer olur. Çünkü oyuncu İspanya milli takımında sürekli oynayan, düzenli oynayan çok kaliteli bir oyuncu.
Şu an belki de yani net forvetleri diyebileceğimiz tek isim.
Real evet, Sociedad'ın da önemli oyuncularından birisi. Yani ben bu transferi biraz zor görüyorum ama olursa tabii çok yetenekli bir oyuncu. Fenerbahçe'nin sorunlarına Bazı problemlerinin çözüm olabileceğini düşünüyorum. Asensio'yla da iyi bir ikili oluşturabilirler.
Tabii.
Bu anlamda ikisi de İspanyol, ikisi de milli takımdan takım arkadaşı. Ama dediğim gibi çok kolay değil.
Kolay değil.
Bir de ben biraz daha Süper Lig'de oynayan hücum oyuncularının, özellikle santrforların daha fiziksel olması gerektiği kanaatindeyim. Yani bu anlamda ne kadar o fiziksellik işinde var olur, ondan çok emin değilim. Çünkü İspanya'da oynanan futbol çok daha farklı. İspanyolların La Liga'nın teknik kalitesi Süper Lig'in çok üstünde.
%100.
Ve dolayısıyla hani oradan buraya gelecek oyuncuların biraz adaptasyon sorunu bu anlamda olabilir. Roberto Soldado da mesela Fenerbahçe'ye geldiğinde teknik olarak çok iyiydi.
Evet.
İlk dokunuşları, tek dokunuşları çok başarılı yapıyordu.
Yaşadık. Çok iyiydi ama
Ama baktığın zaman çok çok da verimli olduğunu söylemek çok kolay değil.
evet, Guiza'da da alamadık o verimi.
Guiza için de aynı şey geçerli. Hani biraz daha böyle özellikle geniş omuzlu, daha size'lı oyuncular belki daha iyi sonuç verebilir bu anlamda.
Tabii bu transferler derken arkadaşlar En Nesyri elden çıkarılmazsa da bu rakamlara artı bir tane daha forvet alma şansı da yok Fenerbahçe.
Yani şöyle
Şimdi Afrika Kupası da var Uğur. Yani En Nesyri oraya gidecek.
bak,
Sonra bir de En Nesyri oruç tutan bir, yani orada onları da Fenerbahçe düşünmeli ama.
John Duran götürür seni. Ya şöyle hani ben transfer yapmış olmak için transfer yapmaya karşıyım. Alacağın oyuncunun En Nesyri'den daha iyi, taraftarı çok heyecanlandıracak bir profil olması lazım.
Hı hı.
Hani böyle isimde zaten ya işte Robert Lewandowski böyle bir isim.
%100.
Sörloth böyle bir isim. Ve böyle seçenekler çok sınırlı şu anda piyasada.
Hele ki devre arasında.
Aynen öyle. O yüzden hani sırf almış olmak için de gidip kimseyi almaya gerek yok bence. Yani alabiliyorsan çok üst düzey birini alacaksın.
Yani
Almıyorsan da alma yani.
Fener görüntüde alacak gibi.
İki tane oyuncun var zaten elinde. Ki bir de yani Cenk Tosun da daha hani neticede Fenerbahçe'nin oyuncusu yani.
Orada ama ben hocanın çok sıcak olduğunu duymuyoruz da görmüyorum da yani Uğur, yani iki isme de. Sadece Cenk için değil, İrfan için de.
O olabilir. Saygı duymak lazım. Hoca kim ne istiyorsa onunla çalışması bence daha normal.
Hepsine talip var. Yani Emre Mor'u da katalım. Emre Mor da Volkan Demirel'li Gençler Birliği istiyor. Şu an Emre Mor biliyorsun dere ağzında çalışıyor.
Emre Mor mesela niye görmüyor hoca? Ben onu anlamadım.
Evet. Emre Mor ama listeye de yazmadık da dediğin gibi dere ağzı değil. Bence de Samandıra'da çalış.
Evet.
Dursun yani, sakatlık olur. Kanatta o kadar da biliyorsun İsmail Hoca kullandı.
Bir de çok Emre Mor
Ay, İsmail Hoca diyorum. Jesus kullandı. Bir Rennes maçı var.
evet hem öyle hem de Emre Mor mesela Fenerbahçe kadrosu çok olmayan bir profil.
Maçı çeviren adam ya.
Yani çalım atabilen bir oyuncu.
Evet. Pırpırlığı var.
Ben iş yapabileceğini düşünüyorum. Sonradan rotasyon oyuncusu olarak hamle oyuncusu olarak şans bulabileceğini düşünüyorum.
Kesin. Dursun yani.
Bilmiyorum ama hoca görmek ister. Yani illa ki biliyordur kadroda böyle bir oyuncu olduğunu.
İnşallah. İnşallah görür.
Görürse fikrinin değişebileceğini düşünüyorum ben.
Ona birileri sonuçta söyleyecektir.
Çünkü bu kadar rahat çalım atabilen çok fazla oyuncu yok dünyada.
Evet. Bence de yani durabilir Emre Mor.
Evet.
İnşallah da durur. Cenk ve İrfan'la alakalı da çok spekülasyon var. Onlara göreceğiz yani. Bakalım.
Ya İrfan Beşiktaş olur mu?
Olabilir gibi geliyor bana.
Rafa'yı versinler.
Rafa'yı ne yapacağım Fenerbahçe?
<laughs> Ama Rafa'nın kafa olarak Rafa herhalde
Yani Fenerbahçe'de yeri de yok Rafa'nın yani.
yeri gelmişken Sergen Hoca'ya da geçmiş olsun. Anjiyo olmuş.
Öyle miymiş?
Evet.
Haberim yoktu benim. Bugün mü?
Evet. Yayına gelmeden evet.
Birden mi o?
Bugün evet. Ama iyiymiş yani durum. Bir sıkıntı yok. Anjiyo hiç bilmiyorum.
Ha, planlanmış bir anjiyo muymuş?
Ama geçmiş olsun mesajlarını da gördük.
Ben bilmiyorum.
Çok geçmiş olsun hocaya. Son bir dakikada da bir milli takımla alakalı playoff'a kaldık diyorum. Hani 7-0 <laughs> yeneceğimiz için o. Playoff'larda biraz iyi değiliz. İnşallah bu sefer gideriz diyorum.
Yani beklendiği gibi oldu. İspanya'nın olduğu bir grupta ikincilik bence çok olağan.
İyi gittik değil mi?
Evet, yani Bulgaristan ve Gürcistan maçlarında kayıp yaşamamak gerekiyordu.
Bence İspanya maçı dışında.
Hiçbirinde kayıp yaşamadık. Montella iyi iş çıkartmaya devam ediyor. İnşallah playoff'ta iyi bir kura çekeriz. Son Dünya Kupası'nda yanlış hatırlamıyorsam Portekiz'e elenerek gidememiştik. O açıdan evet, Burak'ın penaltı kaçırdı.
Burak penaltı kaçırdı.
Bir tane galiba Hırvatistan elenip gidemediğimiz bir Dünya Kupası var.
Evet.
Hiddink zamanı.
Zaten 2002'den beri gidemiyoruz.
Slaven Bilic elemişti o zaman milli takımımızı. 2002'de ama playoff'ta gitmiştik Avusturya eşleşmesinde.
Evet.
Yani bakalım biraz daha nispeten belki kolay rakipler çekeriz bu sefer.
Özledik yani. Bir de değişik Amerika'da olacak.
Evet, maçlar doğru.
Sabaha karşı yayınlar.
Ya çok keyifli olabileceğini düşünüyorum ben inşallah.
<laughs>
Yani ülkenin de buna ihtiyacı var bence biraz.
Evet. Senin benim gibi böyle geç uyuyanlar için iyi de Uğur.
Evet, güzel güzel olur.
Yani sabah işe gidecekler için zor bir turnuva olacak yazın. Onu da şimdiden söyleyeyim. Uğur ağzına sağlık. Güzel, keyifli oldu.
Çok teşekkür ederim.
Gayet güzel bir yayın yaptık. İnşallah izleyenler de beğenir. Haftaya da inşallah müsait olursan derbi öncesi çünkü böyle bir taktik analiz gibi yapalım.
Aha.
Hani iki takımı da masaya yatıralım.
Olur. Olur. Peki.
Tamam mı?
Görüşürüz.
Çok sağ ol Uğur. Görüşmek üzere. Legend Futbol'da kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.